Evet sevgili öğrenciler, 5. sınıf 6. ünite İnsan ve Çevre ünitesi. 3 bölümden meydana geliyor bu ünite. 1. bölüm biyoçeşitlilik, 2. bölüm insan ve çevre ilişkisi, 3. bölüm yıkıcı doğa olayları. Biz bu videoda bu hafta 1. bölüm biyoçeşitlilik konusunu işleyeceğiz sizinle. Başlayalım. Canlıların doğal yaşam alanlarına habitat denir. Köpek balığının yaşam alanı okyanus, devenin habitatı çöl, yani doğal yaşam alanı çöl, hamsinin doğal yaşam alanı Karadeniz, yarasanın doğal yaşam alanı mağara. Yani bunlar doğal yaşam alanı neymiş? Habitat. Her canlının bir habitatı var. Yani yaşadığı, beslendiği, ürediği bir doğal yaşam alanı var. Buna habitat diyoruz. Ekosistem nedir? Çocuklar, belli bir bölgedeki canlı ve cansız varlıkların birbiriyle etkileşimine ekosistem denir. Çocuklar, ekosistem dediğimiz zaman mesela orman ekosistemi dediğim zaman o ormanda yaşayan bütün canlı varlıkları ve bütün cansızları kastediyorum. Cansız derken ne demek istiyorum? Bu iklim olabilir, güneş olabilir, toprak, hava, su, cansız yani. Dolayısıyla ekosistem dediğimiz zaman o bölgede yaşayan bütün canlılar ve bütün cansızlar aklımıza gelmesi gerekiyor. Peki devam edelim. Çöl ekosisteminde canlı varlıklara örnek deve, kertenkele, kaktüs örnek verilebilir. Cansız varlıklara ise kum örnek verilebilir. Şimdi habitatı tanımladık. Dikkat ederseniz habitatı tanımladık, ekosistemi tanımladık. Şimdi de biyoçeşitliliği tanımlayacağız. Bir bölgede yaşayan canlıların sayı ve çeşitçe zenginliğine biyoçeşitlilik denir. Biyoçeşitliliğe çocuklar biyolojik çeşitlilik de diyoruz. İkisi aynı şey. Biyoçeşitlilik, biyolojik çeşitlilik aynı şey. Ne demekmiş? Bir bölgede yaşayan canlıların sayıca zenginliği ve çeşitçe zenginliği. Yani bir bölgede ne kadar çok sayıda canlı varsa ve ne kadar çeşit çeşit canlılar varsa o zaman o bölgede nedir? Biyoçeşitlilik fazla demektir. Peki biyoçeşitliliği ne etkiler? <clears throat> İklim etkiler, karasal iklim, kutup iklimi, çöl iklimi, deniz seviyesinden yükseklik, yeryüzü şekilleri, toprağın yapısı, deprem, heyelan, erozyon gibi olaylar, besin, su, sıcaklık vesaire birçok etken biyoçeşitliliği ne yapıyor? Etkiliyor. Burada sizin özellikle bilmenizi istediğim bir şey var. Daha önce ben derslerimde de bunu anlatmıştım size. Çocuklar, canlılar besini çok severler demiştim. Suyu çok severler, sıcaklığı çok severler. Uygun sıcaklık ama tabii ki. Su ve besin. Çocuklar, bu üçü eğer bir ortamda varsa orada biyoçeşitlilik fazla demektir. Bu mesela orman için söyleyebiliriz. Ormanda biyoçeşitlilik fazladır çocuklar. Veya okyanus.
Okyanusta da yine çocuklar besin, su, sıcaklık sıkıntısı olmadığı için buralarda biyoçeşitlilik nedir? Fazladır. Ama mesela kutuplarda biyoçeşitlilik azdır. Niye? Çünkü uygun sıcaklık yok. Soğuk burası. Evet, canlılar yaşar ama biyoçeşitlilik bakımından zengin değildir, zayıftır. Çöl iklimi de aynı şekilde. Çok aşırı sıcak olduğu için, su bulmak sıkıntı olduğu için yine çöl ikliminde de çocuklar biyoçeşitlilik azdır. Ama ormanda ve okyanusta biyoçeşitlilik nedir? Fazladır. Devam edelim. Biyoçeşitliliğin peki faydaları nelerdir? Biyoçeşitlilik çocuklar ekosistemlerin devamlılığını sağlar. Gıda ve temel ihtiyaçlarımızı karşılarız. Besin, ilaç, kereste, iplik gibi ihtiyaçlarımızı karşılarız. Bitki çeşitliliği sayesinde oluyor çocuklar bunlar, biliyorsunuz. O zaman biz bitki çeşitliliğini korumak zorundayız. Bitki çeşitliliğine zarar verirsek eğer o zaman bu ihtiyaçlarımızı da ne yapamayız? Karşılayamayız. Sonra bazı canlılar fotosentez yaparak doğada oksijen üretiyorlar ve karbondioksitin azalmasını sağlıyorlar. Dolayısıyla bunlar faydalı. Bazıları ölmüş canlılar ve atıklarla beslenerek madde döngüsüne yardımcı oluyor. Birçok canlı tıbbi ve biyolojik araştırmada kullanılıyor. Hayvansal gıdalardaki proteinler bizim için çok önemli. Bu yüzden hayvan çeşitliliğini korumalıyız. Çocuklar biliyorsunuz, hayvansal ve bitkisel besinlerle biz besleniyoruz. Bu hep biyoçeşitlilik sayesinde. Çünkü biz ne kadar çeşitli besinlerden beslenirsek o kadar çok iyi beslenmiş oluruz. Yeterli beslenmiş, dengeli beslenmiş oluruz. Dolayısıyla biyoçeşitlilik bize hem gıda olarak yararlı, hem işte ilaç, kereste, iplik vesaire üretiminde yararlı. Mesela bitkiler fotosentez yaparak oksijen üretiyorlar. Oksijen bizim için yararlı. Karbondioksiti azaltıyorlar. Bu da bizim için yararlı. Yani daha sayılamayacak kadar çok yararları var. Bazı canlılar mesela ölmüş canlıları ve atıkları yiyorlar. Dolayısıyla bir temizlik yapıyorlar doğada aslına bakarsanız. Bu da bizim için bir fayda. Bunlar hep biyoçeşitliliğin nesidir? Faydalarıdır. İşte birçok canlı tıbbi ve biyolojik araştırmalarda kullanılıyor. Proteinler bakımından mesela hayvansal gıdalar zengin. Yani bunlar hep bize biyoçeşitliliğin faydalarıdır. Ne kadar çok canlı yaşarsa çevremizde, canlı çeşitliliği ne kadar fazla olursa biz de onlardan o kadar çok istifade etmiş oluruz. Peki Türkiye biyoçeşitlilik bakımından çok zengindir. Neden? Neden Türkiye biyoçeşitlilik bakımından çok zengin? Çünkü Türkiye'de çok farklı iklim tipleri var. Karasal iklim var, Akdeniz iklimi, Karadeniz iklimi var, değil mi? Farklı yeryüzü şekilleri var. Dağlar, ovalar, değil mi? Platolar, birçok yeryüzü şekli var. Üç tarafımız denizlerle çevrili. Göç yolları üzerindeyiz. Asya ve Avrupa'nın tam bağlantı noktasındayız. Dolayısıyla Türkiye tüm bunlardan dolayı biyoçeşitliliği Türkiye'deki canlı biyoçeşitliliği Çok çok zengin. Peki şimdi burada bir tanım yapacağız. Endemik tür ne demek? Belki daha önceden de biliyorsunuzdur. Endemik tür sadece belli bölgelerde yaşayan canlı türleridir. Yani bazı canlılar var, sadece orada yaşıyorlar. Bu tür canlılara endemik tür diyoruz. Örneğin Denizli horozu endemik türdür. Yani Denizli'de yaşar bu. Sivas kangal köpeği, yani bu Sivas'a özgüdür, endemik tür. Van kedisi, Ankara kedisi, Ankara keçisi, Ankara tavşanı, Datça hurması, kral eğreltisi, Kazdağı göknarı, sığla ağacı, günlük ağacı ve daha çok da sayılabilir. Bunlar çocuklar endemik türlerdir. Türkiye endemik tür bakımından da çok zengin bir ülke. Peki ülkemizde biyoçeşitliliği artıran bitkiler nelerdir? Örnek vermiş burada. Bunları ezbere bilmeniz gerekmiyor çocuklar. Sadece bunları söyleyip geçeceğiz. Yonca, gölevez, hünnap, taflan, alıç, çitlenbik ağacı, koca yemiş, acur, iğde, mürdümük. Bunlar ülkemizde biyoçeşitliliği artıran bitkilerdir. Şimdi çocuklar burası çok çok önemli. Ülkemizde nesli tükenmiş canlılar. Ülkemizde nesli tükenmiş canlılar ne demek? Yani bu canlılar ülkemizde daha önce yaşıyormuş fakat artık nesli tükenmiş, ülkemizde nesli tükenmiş. Yani yine başka ülkelerde yaşıyor olabilir ama ülkemizde artık yaşamıyor bunlar. Örnek, Asya fili, kunduz, Kafkas bizonu, yılan boyun, aslan, Asya aslanı, Asya çitası, Hazar kaplanı, hubara kuşu, orman horozu, Anadolu leoparı örnek olarak verilebilir. Çocuklar bu örnekler bilinmesi gerekiyor. Bu örnekleri mutlaka yazın ve çalışın. Burada bunların bazılarının resimlerini paylaştık. Kafkas bizonu mesela, hubara kuşu, Anadolu leoparı, kunduz, ondan sonra yılan boyun, orman horozu, Asya fili. Bunlar hep örnek olarak bunların resmini, hepsinin resmini de paylaşmadık. Mesela Anadolu leoparı, yani görüntüsü bildiğimiz leopara benziyor. <clears throat> Hazar kaplanı var. Yani normal görüntüsü kaplan şeklinde. O yüzden onları paylaşmadım. Bazılarını paylaştım sadece. Ülkemizde nesli tükenmiş canlıları çocuklar bilmemiz gerekiyor. Bunları yazıp çalışmanızı istiyorum. Şimdi bir de ülkemizde nesli tükenme tehlikesi altında olan canlılar var. Bunların nesli tükenmemiş ama tükenme tehlikesi var. Dikkat, dikkat edin, burası önemli. Tükenme tehlikesi var. Daha tükenmemiş. Kelaynak, sülün, Su kaplumbağası. Bunlara karetta karetta da deniliyor. Akdeniz foku, bozayı, alageyik, kardelen çiçeği, salep orkidesi, göl soğanı, nergis, çiğdem, toy kuşu, vaşak, toros kurbağası. Çocuklar bunlar şu anda bizim ülkemizde var ve bunların nesli tükenmek üzere, tükenme tehlikesi var. Bunlar koruma altına alınmıştır. Hatta bunların avlanması da yasaktır. Örneğin mesela bir vaşak avlarsanız bunun çok ciddi para cezaları var, yaptırımları var, hapis cezaları var. Çünkü niye? Nesli tükenmek üzere ve devlet bunları koruma altına almış durumdadır. İşte burada göl soğanını görüyorsunuz, kardelen çiçeği, nergis çiçeği, kelaynağı görüyorsunuz, işte toy kuşu vesaire. Bazılarının burada resimlerini paylaştım. Hepsini paylaşmadım tabii ki. Bunları da yine yazıp çalışmanız gerekiyor çocuklar. Bunları bilmemiz gerekiyor. Şimdi çocuklar dünyada nesli tükenen canlılar. Dünyada nesli tükenen canlılar dodo kuşu. Şurada resmi var. Tazmanya kaplanı görüyorsunuz. Mamut burada. Dinozor burada. Moa kuşu burada. Çocuklar bunların tabii çeşitli hikayeleri var. Neden nesli tükendi diye. İşte bunların farklı sebeplerden nesilleri tükenmiş. Dünyada nesli tükenen canlılara örneklerdir bunlar. Bunlardan dünyada artık yok. Bazılarını çizgi film kahramanı olarak da biliyorsunuz siz. Ve son olarak dünyada nesli tükenme tehlikesi altında olan canlılar. Evet, daha nesli tükenmemiş, tükenme tehlikesi var. Yani bunlar dünyada şu anda var ama bunların tükenme tehlikesi var. Sayıları azalmış, koruma altına alınmış bunlar. Örnek golf topu bitkisi, burada fotoğrafı var. Kutup ayısı, Sumatra kaplanı, burada Sumatra kaplanını görüyorsunuz. Magellan pengueni burada. Java gergedanı yine burada. Sumatra orangutanı ve çita. Bunlar ülkemizde nesli tükenmemiş, tükenme tehlikesi altında olan canlılar. Çocuklar soruları çözerken buna dikkat etmenizi istiyorum. Dünyada nesli tükenmiş mi diyor, tükenmek üzere mi diyor? Yani tükenme tehlikesi mi var diyor. Veya Türkiye'de nesli tükenmiş mi diyor, yoksa tükenmek üzere mi diyor? Sorularda buna dikkat etmenizi istiyorum. Çocuklar buradan sonra bu konuyla alakalı değerlendirme soruları var. Bu soruları çözmenizi istiyorum. Hafta sonu bunun cevaplarını paylaşacağım. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.